Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli S T K temsilcileri ve kamu kurumu temsilcileri, bilindiği üzere Adıyaman Belediye Başkanı olarak Belediye Kanunu ve bu kanun doğrultusunda çıkarılan Kent Konseyi Yönetmeliği'nin beşinci maddesinin ikinci fıkrasına uygun olarak Belediye Başkanı olarak Genel Kurulu dört Ağustos Pazar günü saat dokuzda Adıyaman Ticaret Odası konferans salonunda toplantıya davet etmiştik. Belediye Başkanı olarak bu genel kurul konusunda tüm çalışmaları eksiksiz olarak tamamlayıp usule ve yasaya uygun olarak hazırlıklarımızı tamamlamıştık. Ancak bugün haricen edindiğimiz bilgiye göre Adıyaman üçüncü İdare Mahkemesi'nce bu işleme ilişkin bir yürütmeyi durdurma kararının verildiğini öğrenmiş bulunmaktayız. Bu karara ilişkin pazartesi günü itirazlarımızı ve tüm taleplerimizi ve delillerimizi dosyaya ibraz edeceğiz. Şunu açıkça ifade edeyim ki bir hukukçu olarak mahkemenin vermiş olduğu bu karar doğru değildir. Bu karar Kent Konseyi yönetmeliğine açıkça aykırıdır. Burada bu aykırılığın ilgili mahkemece de giderileceğine inanıyoruz. Hukuka olan saygımız gereğince biz bu kararın sonucunu bekleyeceğiz. Mahkemenin bu yanlıştan döneceğine inanıyoruz ve ilgili mahkemenin vereceği karar doğrultusunda önümüzdeki süreçlerde ve günlerde Kent Konseyi Genel Kurulu'nu yeniden toplantıya çağırıp Kent Konseyimizi çoğulcu, katılımcı bir yapıyla oluşması noktasında tüm katılımcılar gerekli iradelerini ortaya koyacaklardır. Ben bu konuda duyarlılık gösteren bütün sivil toplum örgütlerimize, halkımıza ve bütün Adıyamanlılara teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı iletiyorum.